Evet kıymetli arkadaşlar, e, şu anda Artvin'in Ardanuç ilçesi Hisarlı Köyü, eski adı Betoban olan e, bu güzel köyümüzün hanesinde Ali Osman dedemin evindeyiz. Ali Osman dedemle şöyle güzel bir hoş bir sohbet yapmak istedim hanımıyla. E, ayrıyeten Resul amcam var, kendilerinin damatlarıdır. E, ben bu kendileriyle hoş bir sohbet yapmak istedim, hatıra kalsın diye. Ali Osman amcamdan, e, Ali Osman amcam daha doğrusu şöyle söyleyeyim, emekli imamlarımızdandır, hocalarımızdandır. Onun için şöyle küçük bir güzel bir aşırı şerif okuyarak başlarsak çok güzel olur. Ali Osman amcam bir aşırı şerif oku, sonra başlayalım. Buyur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan. Eş-şemsu vel-kameru bihusbanin ve-necmu ve-şeceru yescudân. Ve-semâe rafa'hâ ve veda'l mizân. Ellâ tetgavv fil mizân ve akîmul vezne bil kısti ve lâ tuhsirul mizân. Vel-ardı ve mâhâ lil-enâmi fîhâ fâkihetun ven-nehlu zâtul ekmâm. Vel-habbu zul asfi vel-reyhân. Febi'eyyi âlâi rabbikumâ tukezzibân. Halakal insâne min salsâlin kel-fehhâri ve halakal cânne min mâric min nâr. Febi'eyyi âlâi rabbikumâ tukezzibân. Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyn. Febi'eyyi âlâi rabbikumâ tukezzibân. Merecel bahreyn yeltekiyân beynehumâ berzahun lâ yebğiyân. Febi'eyyi âlâi rabbikumâ tukezzibân. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatiha.
Ali Osman Hocam ağzına sağlık. Allah razı olsun. Bu okumuş olduğumuz bu güzel aşırı şerif Kur'an-ı Kerim başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu saadetlerine, Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize kadar e, gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin ruhlarına, e, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir Fatiha yok mu diyen tüm mümin ve müminatın da ruhlarına, e, özellikle bu hanede bulunan e, soyumuzun e, ölmüşlerinin ruhlarına değsin inşallah.
He he. Ha. He.
İnşallah kabirlerinde cennet bahçesinden bir bahçe eylesin inşallah.
Tamam inşallah. İnşallah. Tamam, sağ ol, teşekkürler.
Resul amcam bu, bu dil, bu sözlerden sonra Allah razı olsun. Ali Osman amca, seni kısaca tanıyalım. E, kaç kardeştin? Babanın adı neydi? Şöyle içinden geldiği gibi bir kendini tanıtabilir misin? Anlatabilir misin bize?
E, babam zaten biliyorsunuz e, Sıddık, e, Sıddık Ali Ali Osman Demirel.
Evet, arkadaşlar da bilsin. Heh.
Babam Sıddık. Onun, onlar beş kardeş. Onun peşinden Ziya Demirel.
He.
Onun peşinden Hafız Demirel.
He.
Ondan sonra e, Yunus Demirel ve en son Şah İsmail Demirel. Beş kardeş.
Allah hepsine rahmet eylesin.
E, Allah rahmet etsin hepsine. Ondan sonra e, ben de e, dört kardeş. iki kız, iki oğlan.
Maşallah.
Benden sonra Mikail, Mikail'den sonra Gülnaz, Gülnaz'dan sonra Fikrinaz.
Hmm.
Ee,
Çok güzel. Onlar neredeler? Yaşayanlar var mı? Siz mesela yaşıyorsunuz.
e şimdi tabii Fikrinaz biliyorsun Bursa'da, o da ben sakattır bacaklarından.
Fikri Nazmi Bey, aynen. Bizim komşumuz. Evet.
E, Gülnaz abla Anaget'tedir, o da evli, oraya evlidir.
Çok güzel.
E, Mikail bildiğiniz gibi geçen sene vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
E, hanımı burada işte beraber geldik.
Evet.
E, işte böylece idare ediyoruz. Allah'a şükür, şükrediyoruz. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetlere ne kadar şükret de azdır.
Amin. Bak Resul amca.
Onun için e, kışın kışın gidiyoruz de, de, dediğimiz gibi Bursa'ya, e, yazın geliyoruz.
Bak sen. Bak gel. Evet. Evet.
İşte böyle idare ediyoruz.
Amin.
Biraz daha düşkün olduk. Şimdi ben yaş olarak seksen iki yaşında.
Maşallah.
E, Kur'an kurslarından mezunum, hafiz kursundan mezunum.
Evet.
Cüzde dört sayfa ezberim var. Hafizliğe başlamışım.
Çok güzel.
Ee, birkaç yerlerde evet imamlık ettim.
Maşallah.
Bu köyde de imamlık etmişim parasız.
Aa.
Ee, emekli olduktan sonra da bir sene görev yaptım hiç. Tabii beş kuruş mesul teklif ettiler ama mümkün değil.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Ondan sonra işte böylece he he he.
Ali Osman dede. Ali Osman dede ne kadar da olursa olsun biz Bursa'ya kışın gidiyoruz da haklısın.
He.
Size hak veriyorum. Ama kışın buralar şimdi mağduriyet yeri oluyor. E, o yüzden dolayı diyorsunuz ki kışın orada olalım. E, yazın da gelelim, buranın havası çok güzel.
Şimdi biz yaşlı insanlar kışın burada duramıyoruz.
Değil mi? Aynen.
Yollar kapanıyor, tipi, buran, hastalanıyor, götüren o çocuk orada.
Aynen. Aynen öyle.
Onun için biz mecbur Bursa'da kalıyoruz.
Aynen. E yani Allah şükür eviniz var, yeriniz var, yurdunuz var.
He, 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 he.
İm, durumuna göre, imkanına göre yararlanıyorsun.
E işte, işte idare ediyoruz. He, işte.
Aynen öyle.
E, çoluk çocuğun var mı? Kaç çocuğun var Ali Osman dede?
Dört çocuk var.
Maşallah. Kimlerdir, nedir? Bir tanıt azıcık onlara.
Ee, ondan sonra büyükler rahmetli Kenan vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ondan
Çok güzel bir insandı Şahin'iz.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
e, e, onun peşinden
Amin. Amin.
Çok iyi insandı.
Amin.
onun peşinden Melice, İslam, İhsan.
Hı hı. Ne güzel. Onlar da iyiler.
Bir, bir kız üç oğlan.
Allah bağışlasın evlatların.
Ee, işte bir kız bir oğlan. İşte bu da yaşlandı seksen yaşında, ben seksen iki yaşında.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür.
Sağlıkın, sıhhatin nasıl? Önemli değil.
İyidir Allah'a şükür, bir günlük iyi yok.
Çok güzel.
He.
Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Günün nasıl geçiyor mesela bir günün?
Bir günüm nasıl geçiyor? Kızım da burada işte yardım ediyoruz birbirimize, yemek yapıyoruz.
Maşallah.
İşte idare ediyoruz.
Ee, hangi köyden geldin buralara, gelin oldun?
Aynı köyde, burada.
Buradan. Aa, çok güzel.
Ramiz Emin'in kızıydı.
He.
Çok güzel, çok güzel.
He.
Babanın adı neydi babanın?
Muhittin abinin bacısı.
Baba ne de? Ram, Ramiz emmi.
Ramiz.
Ramiz Kara.
Ramiz'di değil mi?
He.
Annenin adı neydi?
Fatma.
Fatma.
Fatkume'ydi.
Fatma Kara.
Ee, biz de de Fatkume diyoruz ama doğru.
Fatma diyorlar. He.
Biz gene doğal, neyse ona göre
He.
Ee,
konuşuyoruz.
He.
Çok güzel. Ee, nasıl e, buralar?
Kardeş, kardeşlerim var.
sıhhati durumu nasıl?
He, nasıl buralar?
He. Ey buralara alışıyor ya.
Evet.
Orada duramıyor.
He, orada duramıyoruz biz Bursa'da.
Aynen öyle.
Buraya alış, alıştık, alıştık. İşte burada şimdi yaşlandık. İdare edemiyoruz. Bunlar geldi.
İdare edemiyor, bazı çekiş kopuyor.
<laughs> Her yerde var.
<laughs> Bunlar geldi sağ olsunlar bizimle bile var.
<laughs> Evet. Allah razı olsun. Resul amca hayırlı insan ya, sağ olsun.
He, çok çok.
Biz olmazsak bunlar burada hayat süremez.
Evet.
<laughs> Şimdi
<laughs>
Çünkü yemeden
yaşlandık.
Bizi bu getirdi.
içmeden hayat nasıl süreceksin?
He, yaşlandık ayağı işte
Evet.
Şimdi Melice gelmezse biz ne ederdik?
bunlar.
Aynen. Ve olması lazım.
He, he, he.
Ne güzel. Bak o da hayırlı
Şimdi
Ee, işte Resul
bir insan.
yaşlandı Olgun Hoca, yemek
Hoca bu sene
Evet.
yapamıyor, ayakta duramıyor, ev
Evet.
Yemek,
işleri yapamıyor, işte kızı yapıyor.
Aynen.
yemek yapıyor, yemek yapıyor.
Biz de geçinip gidiyoruz işte.
He,
<laughs>
Haklısın Resul amca.
yemeğimizi yapıyor işte idare ediyoruz.
Evet. Evet. Resul amca burada mı kalıyorsunuz yoksa siz de yukarıda mı?
Biz evle
Nasıl?
yukarıda evler
yemeklerini genelde burada yiyoruz.
Çok
Sabah herkes, akşam kendi evinde.
iyi, ne güzel.
Evle de geliyor, yardımcı oluyor bunlara.
Maşallah.
Sizi ziyarete geliyoruz da, da onun için burada yiyoruz.
Şey, biz, biz Bursa'da diyoruz ki, hani bunlar da yiyeceğiz ya yemek, hani sizi hem ziyaret ediyorum da hastasız da size bakıyoruz, ziyaret ediyoruz.
Çok güzel. Heh. He.
Yeme içme sizden olacak.
<laughs> Öyle anlaşıyorsunuz.
Ali,
Öyle.
He.
Ali Naz vardı burada, Ali Naz okumuş oldu Artvin'de. <clears throat> Sordum, üstünde öğretmen duruyor.
Onu deme ya.
Yemeğe çağırıyorlar sizi.
He.
Dedi ki yok yok. Geliyor bize diyorlar ki de hocalardan vay dinlemişler de ana babayı ziyaret etme sevap imiş.
Hı. He. Evet.
Geliyor da biz de yiyorlar.
<laughs>
Bu da güzel hatıra bak.
Yemekte misali çok güzel dedin hakikaten.
İşte evle yemeklerini kaynatamda, kaynatamda yiyoruz.
Şimdi sen de öyle. Sen de sevap kazanıyorsun.
Çünkü evle yemeklerini benim hanım burada yapıyor. Mecbur bunlar yapamıyorlar.
Tabii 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 tabii.
Onlar da yiyor, biz de yiyoruz.
E zaten bu tür sebepler de olmasa ne olur Resul amca? Ne yapıyoruz?
He he.
Öyle, öyle, öyle.
Böyle işte birbirimizle hem dayanışmamız oluyor, gitmemiz gelmemiz oluyor.
He, dayanışma. He he.
Peki şey Bursa'ya ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz? Şimdi kışa doğru mu? Hani ne zaman?
Kışa, kışa doğru bir ay daha, bir ay daha
Bir ay sonra geliriz.
Bir ay sonra.
burada oluruz. Bir,
Bir ay sonra.
Ekim ayında falan.
bir ay sonra.
İyi.
He.
Otobüsle mi gelirsiniz, uçak mı? Nasıl oldu şimdi sizin?
Uçakla geldik, işte belli değil neyle geleceğimiz.
Aa.
Ona hala karar vermemiş o. Ne zaman istiyor?
Uçak nasıl? Uçak nasıl uçağa biniyorsun?
Uçak çok iyi, çok rahat.
Uçak rahat çok.
Çok güzel.
Ola uçakta biz uçurduk, bunu Resul Hoca'yla diyor.
He.
Bu da diyor ki ya nakas geliyor, hala keşke çok gideydi diyor.
Ya çok yüksek. <laughs> Güzel. Ama ben de işte uçakla geldim.
Şimdi ilk klimalar vardı ya, klimalar soğutmuş uçağı.
He. He.
Ya yolcu ki bindi, o gün hoca biraz gittik, baktım ki ısınmaya başladı.
Üşüyor.
Ve de bizde uşuma gitti.
Ya
Ama giderken iyi giyeceğim.
Resul amca.
Ola diyelim bu milleti o, o, o kat oldu, o da çok yolcu, bunu havada nasıl tutuyor?
He. Nasıl ya? Aynen ya. Düşünsene Ali Osman dedi gidiyorsun havada, ben bile bindim ya.
He ya ya.
Ya dedim ki altta hiçbir şey yok. Ya düşse ya bir şey olsa insan düşünüyor.
Allah korusun. Hepsi hepsi.
Bir saat yirmi dakika ola.
Olacak bir şey ya. Evet. Rize'ye mi geldiniz?
Hepsi öyle.
Siz de aynı sizin gibi,
Rize.
Gelişi gelişi.
Rize değil mi?
sizin gibi. Ee,
İstanbul'dan.
He. E, Rize'den sonra nasıl geldiniz?
İstanbul'dan Rize Havaalanı'na da.
Oradan buraya nasıl geldiniz?
Rize'den sonra Havaş'ın otobüsleri var idi,
Ha oradan buraya Artvin'e servis vardı.
Ne güzel.
Artvin'e getirdi.
Servislere bindik, Artvin'e geldik.
Çok güzel.
Eh, Artvin'e geldi, oradan ikindi namazını geçerek burada kıldık.
He.
Ne güzel ya. Aslında çok güzel bir nimet.
Yani sabahtan kalktık, ikindi namazını geçerek evimizde kıldık.
Vallahi yol bu Rize Havalimanı yapılması çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Allah razı olsun. Vallahi yapanlardan.
Çünkü Rize Trabzon arası beş saat.
Değil mi?
beş saat veya altı saat orayı da kar ettik yani.
He. Şaziye nene, iştahın miştahın var mı? Rahat yemek yiyebiliyor musun?
Yerim, yerim.
Sağlığın nasıl?
Hastalığım var mı?
Şimdi yiyeyim. Biraz bahardan geldi, o biraz rahatsız idim de.
Biraz hastalık geçirdi kışın orada da.
He, şimdi.
Evet, evet.
Bel fıtığı var diyorlar.
Evet.
Şimdi yiyeyim Allah'a şükür.
Elhamdülillah.
He, şimdi yiyeyim.
Şimdi iyidir. İslam Hoca dedi ki eğer orada hastalanırsanız hasta duyduğum ki hastadırlar, gelir hepsi arabaya doldurur getiririm. Şimdi hasta demiyor.
Şimdi hele kork
<laughs>
Korkusunlar.
korkuyoruz da daha diyemiyorum.
Kork. Hiç kimse demiyor. Hasta yok.
He.
Hepsi
İslam amca, buradan sana da selam olsun. İhsan amca selam olsun. Siz bu videoyu izlersiniz inşallah. Hatıra kalsın bunlar bizlere. <laughs> Evet, çok güzel oldu ya.
tamam olgu ben de konuşayım da ki yemekler soğudu Olgun.
Çok güzel oldu. Heh. Tamam aynen acıktık ha.
E, acıktık.
<laughs> Ya acıkmadık da.
Çay, çay oluyor.
Bu aşırı yok o zaman.
Ay söyle. He. Ee, kıymetli izleyicilerimiz, e, Ali Osman Demirel amcamın, dedemin e, evinde bulunduk. Onlarla hoş bir hasbihal ettik. E, kendilerinden inşallah dua aldım. E, bu videoyu izleyin e, ve kanalıma abone olursanız, e, like atarsanız çok sevinirim.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.